Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı renklerde üçlü set şeklinde dikdörtgen saklama kapları 24,50. Ören Bayan'dan 200 gramlık yumaklar 49,50. Görseldeki hasır sepetler 44,50. Kapı arkası askılıklar 39 lira. 32 cm çapında karnıyarık tencereleri 219 lira. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Fitilli kadın pantolonlar 59 lira. Aynalı gold fincan setleri 259 lira. Görseldeki çocuk alt polarlar 69 lira. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. Pratik basmalı rondolar geliyor 109 lira. 18 cm çapında tava destekleri 349 lira. Saksılı yapay kaktüsler 169 lira. 3 bölmeli beyaz renkte seramik sunumluklar 169 lira. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Dijital baskılı yıkanabilir kaymaz taban salon halıları 269 lira. Oversize orijinal kesim pantolonlar 249 lira. Cam leke kazıyıcılar 19 lira. Görseldeki dolma kapakları 29,50. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. 40 cm uzunluğunda 2 adet cam kayık tabak sunumluklar 139 lira. 37 cm çapında ahşap kulplu metal tepsiler 99 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29,50. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 69 lira. Çocuklar için sweatshirt sıfır yaka 89 lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57,50. Kadın polar şallar geliyor 79 lira. Keramikadan 4 kişilik yemek takımı 399 lira. 140'a 140 ölçülerinde pötikare masa örtüleri 34,50. Tüy ve tiftik toplayıcılar geliyor 85 lira. Görseldeki ölçülere sahip katlanır masa 399 lira. 890 watt gücünde fakirden elektrikli süpürge 2499 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. Kumtel'den cam set üstü ocak 1999 lira. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yanmaz yapışmaz ocaküstü tost tavası 249 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 119 lira. Görseldeki düdüklü tencere seti 579 lira. Çelik tavalar geliyor 119 lira.
Sunumluk cam döner tablalar 169 lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte 1219 lira. İki katlı gold etajer sunumluk 279 lira. Renkli kadın mandal toka beşli set 29 lira. Okyanus Home'dan beşli banyo seti geliyor 249 lira. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler 149 lira. 3 litre hacimli vakumlu saklama kabı 29,50. Görseldeki konsollar 1299 lira. 360 derece dönebilen mutfak lavabo başlığı 39 lira. İkili kupa seti 179 lira. Kitap okuma gözlükleri 49 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. 100 milim hacimli yağ püskürtücü yağdanlık 34,50. Uzaktan kumandalı RGB LED ampuller 129 lira. Tütsülükler geliyor 39 lira. Bambu altı gözlü çiçek çerezlikler 129 lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar 329 lira. Desenli porselen kase 10 cm çapında turuncu ve beyaz renklerde 27 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Havada duran kahve fincan dekoratif süs 179 lira. Uzanma aparatı 79 lira. Düz ve desenli çeşitlerde yazmalar 49,50. Kapaklı tekli karaflar 99 lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor 3000 milim hacimli 29 lira. 135'e 57 santim ölçülerinde keçeli ütü masası kılıfları açık gri renkte 44 lira. 300 santimetre boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. İkili saplı süzgeçler 169 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90. Taşınır masa lambaları 119 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı 49 lira. Onlu kavanoz kapakları 19,90. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Ceviz ve badem fındık kıracağı 69 lira. Paşabahçe plastik kulplu kupalar ikili 240 cc hacimli 29 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Tren saklama kabı üçlü set 22,50. Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. İkili dokunmatik kirli çamaşır sepeti 499 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. 1500 cc hacimli saklama kabı 39 lira. 800 milim hacimli French pressler 189 lira. 36 cm çapında ahşap saplı gözleme tavaları 319 lira.
Görseldeki kırlent kılıfları 49 lira. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. Cam kesme tahtaları 129 lira. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde 65 lira. Tekerlekli metal damacana altlığı 199 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. Ören Bayan'dan düz dikişsiz boneler çift katlı 24,50. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar 249 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira. Tencere, tava ve tepsi tutacakları 49 lira. Bayan modal atletler 39,50. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz taban halılar 349 lira. Görseldeki kolyeler 29,50. Süt ve mama saklama kapları 175 milim hacimli dörtlü set 22,50. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29,90. Silikon pişirme kabı kırmızı renkte 59 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. 1000 TL kumbara para biriktirme kutuları 39 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Paslanmaz çelik bitki çayı demleme süzgeci 29 lira. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. Paslanmaz metal kağıt havluluklar 59 lira. Örgü aparat seti 14,90. Dijital masa saatleri 119 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Bükülebilen püsküllü toz alma fırçaları 39 lira. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Karaca'dan şef bıçakları 179 lira. Erkek modal atletler 45 lira. Baykuş figürlü kupalar 50 lira. Mini poşet kapatıcılar 59 lira. 5 katlı metal elbise askıları 29 lira. Sihirli mop tutucular geliyor 79 lira. Retro duvar rafları 179 lira. Çok katmanlı çekmeceli takı organizatörleri 349 lira.
Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. Baton kek fanusları 139 lira. Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Tencere tabak boneleri 39 lira. Görseldeki koltuk sehpaları geliyor 319 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Kalorifer peteği fırçaları 19.50. Haftalık günlük ilaç saklama kutuları 29.90. Mutfak halısı, koridor halısı, yolluk ve paspas 99 lira. Bambu peynir sunum tablası 169 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.